Eğitim Bir Sen Iğdır Şube Başkanı Erkan Çiğdem, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla, Iğdır'da görev yapan ulusal ve yerel basın mensuplarıyla, kahvaltılı toplantıda bir araya geldi. Günün anlam ve önemine değinen Çiğdem, Gazze'de hayatını kaybeden gazetecileri de rahmetle anıyoruz dedi. Iğdır'da maddi ve manevi anlamda yıpranan, zor şartlarda mesai yapan, doğru bilgileri kamuoyuna ulaştıran gazetecilerimize destek çıkılması gerektiğine vurgu yaptı.
Ee, öncelikle ilimizde görev yapan, e, çalışan gazetecilerimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü e, münasebetiyle Eğitim Bir Sen Iğdır Şubesi olarak e, arkadaşlarımızla hafta sonu bir kahvaltı programında bir araya geldik. E, yedi Ekim'den beri devam eden Gazze'de e, şehit edilen yüz on iki e, basın mensubumuzla ilgili e, Batılı medyası üç maymunu oynamaktadır. E, bu anlamda e, biz basının e, vicdanın, toplumun vicdanının e, sesinin kamuoyuna duyulması için e, büyük bir hizmet olduğunu, büyük bir araç olduğunu düşünüyoruz ve e, basının onurlu e, duruşuyla e, bu anlamda toplumun vicdanını e, dile getireceği, vicdanın sesi olacağına inanıyoruz. Bu anlamda e, çalışan gazetecilerimizin on Ocak e, Dünya Gazeteciler Günü'nü kutluyoruz. E, Eğitim Bir Sen e, teşkilatı olarak her daim ilimizde görev yapan yerel ve ulusal e, basın yayın organlarımızın yanındayız. E, her şeyden önce böyle bir günde e, basın mensuplarının, gazetecilerin sorunlarının konuşulacağı, e, çözüm bekleyen sorunlarının çözüme kavuşturulması hususunda yetkilileri de bu anlamda göreve davet ediyoruz. E, çünkü e, özgür olabilmemiz için, özgün olabilmemiz için her şeyden önce kendi sorunlarımızın çözüp, e, çözüme kavuşturup daha doğrusu e, özgünlüğümüzü koruyabilmemiz lazım. Bu anlamda biz elimizden gelen e, tüm gayreti e, ilimizde görev yapan yerel ve ulusal yayın e, basın mensuplarının, gazetecilerin yanındayız. E, bugün e, yirmiye yakın e, basın mensubumuzun katılımıyla güzel bir programda bir araya geldik. Tabii ki sadece bir gün değil, yılın belli dönemlerinde e, bu tarz günlerin bir gerekçe olduğunu, e, bir araya gelmemiz için bir vesile olduğunu düşünüyoruz. Ama yıl içinde de birçok e, basın mensubumuzla bir araya gelerek, görüşerek, sorunlarını dinleyip e, bu anlamda yaptığımız çalışmaları e, ilimizde görev yapan kamu çalışanlarının, başta eğitim çalışanlarının e, fedakar çalışmalarını da dile getirirken bu anlamda basının e, desteği, katkısı e, çok önemli. Ben İlimizdeki bütün basın mensuplarına bu konudaki hassasiyetler için teşekkür ediyorum. Katılımlarından dolayı tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.